Sen
Cristiano Ronaldo.
şunu biraz geri kalsın.
Yeter Allah'ım yeter. Yeter Allah. Ha bunu döveceğim ha. <laughs> Oraya atmayı nasıl beceriyor?
Ya ben bu tarafa başka bir
Ben yeter Allah'ım yeter.
ben buraya geçemiyorum.
Geç araya. Kapıyı kapat.
Açıyorum.
Bir şey.
Melek! Vur!
Hayır gitsin araya. Sen buraya. Ha buraya gel ha buraya.
Melek açıyorum.
Sen de buraya gel.
Vur ha. Karşındakini atıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Yo.
Ya! Hadi değil ya.
Yine sen voleybola yazılma.
Neden?
Alamayacaksın madalya.
Ya şey atıyorsunuz ben atıyorum.
Şimdi şey fut, futbol. Şimdi şunu.
Hayır, daha yeni oynadık.
Anne şimdi futbol değil mi?
Daha yeni oynadık.
Kaleye sokmaca.
Daha yeni oynadık.
Kaleye sokmaca diyenler.
Aa!
Bir. Voleybol oynayanlar diyenler. İki kişi ama üç kişi diyor. Üç kişi.
Baştan baştan baştan.
Futbol oynayacak diyenler.
Kaldırma. Voleybol daha çok güzel. Melek küstü.
Futbol, ee, voleybol oynayacak diyenler. Bir kişi.
<laughs> Ama ikiye kaldırıyor.
Ama bana ne ya?
<laughs>
Gel. Ya futbol değil.
Hayır. Daha yeni oynadık.
Ha böyle kaleye sokmaya çalışacağız. Evet hadi.
Hayır.
Evet bir.
Bir ben, bir ben, bir ben.
İki.
Bir ben, bir bir.
İki, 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 iki.
Hayır, iki ben dedim. Oğlum bak, şu kadar basit bir şey.
Çok basit, evet.
Ben başlatıyorum.
Ama trivelle vuracağız. Ayağa kalkıp böyle rovaşata falan.
Birisi kaleye geçsin.
Böyle rovaşata.
Melek. Ben bir verir misin ya? Hayır.
Ben rovaşata vuramadım ki.
Melek. Melek kaleye geçsin bari. Melek kaleye geçsin.
Melek sen kaleye gir.
Ben yapamam ki. Ben mi yapabilir miyim? Durun.
Yeter Allah'ım yeter.
Melek çık. Ya ama ben bir kere mi ben de yapmak istiyorum.
Çık.
Hayır. Ya anne ya.
Tamam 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 tamam. Tamam hadi ayakta tamam sen.
Yok ki bir şey. Sadece ses.
Biri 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 biri. Bunu mu yapacaktım?
Bir tane daha yapacağım.
Eh, biri biri biri. Tamam hadi.
Ne?
Maç. Maç yapıyoruz şimdi.
Bir atmaca. Bir.
Hayır maç maç.
Ya tamam.
Ya tamam. Aldım verdim yapıyoruz Hamza'yla biz. Üç adım üç. Geç oraya.
Bir, iki.
Halının çizgisine geç. Halının çizgisi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, iki,
Bir, iki.
Evet.
Çek elini. Elini çek.
Üç.
O düz yap.
Bir.
Bir, iki, üç.
Çek elini.
Ha buradaydım. Bir, iki, üç direkt hemen yendim.
Ben.
Aldım Hira'yı.
Ya. Hayır, biliyorum.
Tamam Meleği aldım.
Hayır.
Aldım Hira'yı.
Hayır. Ya ama.
Gel. Tamam gel Melek gel. Sen kaleye geç.
Sen hem, sen hem oynayamıyorsun ki ben de seni.
Tamam ben tek siz hepiniz.
Tamam.
Gel ya.
Hadi buna mı olacak? Tamam. Ben tek siz hepiniz. Sizin kale. Ha bu çizgiden. Ha bu kale. Benim benim kalemde.
Şuna ver bakayım. Şuna, şuna bir.
Ha buradan. Ha bura benim gibi zahmet küçük olsun ben tekim.
Top kaçırdı.
Hem de iyi oynuyor.
Bak sana oradan.
Bir tık benden iyi oynuyor zaten.
Kim? Muhammed Hamza mı?
E, bir tık benden iyi oynuyor.
Ben de bittik.
Kaçtık?
Ama göreceğiz çalımlarda.
Kaçtık çak kaçtık. Bir tek. Senin arkanda ne yazılıyor? Ne yazılıyor? Bir daha göster.
Ronaldo.
Bir daha göster.
Hadi tamam. Hadi.
Birinci.
Hadi ilk kaleye kim geçiyor?
Hiçbir şey.
Kaleye kim geçiyor?
Melek.
Melek.
Melek. Kale. Bak çık orada. Ha bu çizgide. Ha bura.
Ama Melek kale.
Tamam.
Hop. Çıkmak var mı?
Çıktı.
Çıktı.
Çıkmak yok ya da. Çık ben.
Beş. Melek. Melek.
Bir.
Melek topu tut. Elimle mi? Evet. Bir. Tamam. Hamza.
Pasta ver de.
Aferin bana ver.
Aferin Trabzonlu.
<laughs> Onu bile sokamadık.
Melek sen. Hep ya ya. Niye çıktın?
Hamza gel. Hamza.
Oha. Gol.
Bir, bir, bir.
Gol, gol, gol.
Kale vuruşu.
Gol.
Kale vuruşu.
Evet.
Gol bir bir.
Oo.
Gol değil.
Ama. Uy, beşlik dedi.
Gol. İki bir.
Aferin.
Sonra ben tek olacağım.
Ya geç geç.
Ne güzel attın.
Hira gel Hamza.
Ya.
Kapat.
Gel.
Değil.
Ay. Hamza.
Dur dur. Dur. Dur ay ben Penaltı muhalif.
Gol.
Kaç.
Pozisyon sayılmıyor. iki bir hala.
Tamam kalecim çık.
Ben su içiyorum.
Gol sayılmıyor, tuttu.
Su içmeye gidiyorum.
Evet, penaltı.
Kalecim çık.
İki penaltı.
Dur. Dur.
Bak ha bu küçük şeyden harika. Gol! Ver şimdi.
Bizim.
At ver bir tane daha penaltı. İki penaltı.
Hayır, gol atınca bitiyor bütün penaltı.
Ha tamam.
Oğlum başlamadı. Tamam baş.
Şimdi başladı.
Kanka at at.
Hop hop. Onun ismi Icardi.
Hop.
Icardi. Icardi.
Al. Gel gel gel.
Kendi kalesine az daha atıyordu.
Ya sen at.
Dur dur. Dur. Bekleyin. Su molası.
At.
Efe geldi. Melek. Geç kaleye.